Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel ve keyifli bir pazar günü diliyorum. Umarım keyifleriniz yerindedir. Her hafta olduğu gibi diyelim. Ee, biliyorsunuz karantina var, sokağa çıkma yasağı var. Hafta sonunuz umarım keyifli geçmiştir. Nereden başlayalım? Geçen hafta birçok olay oldu sevgili arkadaşlar. Ee, ne yazık ki iki tane ölüm haberiyle sarsıldık. Bunlardan ilki Star Wars dünyasından... Darth Vader gibi çok ikonik bir karaktere yüzünü ve mimiklerini bile göstermeden müthiş şekilde can veren Dave Prowse ne yazık ki 85 yaşında hayata veda etti. Covid-19 nedeniyle öldüğü söyleniliyor. Yani kızının yaptığı açıklamalardan bunu çıkarabiliyoruz aşağı yukarı. Yani bu sonuca varılabiliyor. Ne yazık ki bu amansız salgın Dave Prowse'u da bizden aldı. Gerçi uzun süredir zaten sağlık problemleriyle de boğuşan bir isimdi kendisi. Dave Prowse'un tabi David Prowse diyelim ya da e, önemli bir yeri var Star Wars dünyasında. Sadece ilk üçlemede değil onun sonrasında bazı Star Wars oyunlarında da yine Darth Vader kostümünü giyerek karşımıza geçmişti. Aynı zamanda bir o kadar da şanssız bir karakter kendisi. Şu anlamda şanssız. Bütün replikleri okumasına yani ezberliği filmde dile, dile getirmesine ve sonrasında dublajını da yapmasına rağmen filmin galasında Darth Vader'ı başkasının seslendirdiğini öğrenmesi ona ufak çaplı bir şok yaşatıyor. Daha sonra da biliyorsunuz Return of the Jedi'in sonunda kendisiyle ilgili bir çekim yapılmasına karar verilmesine rağmen kendisinin başka bir sahneyle ilgili çekimleri yapılırken yan stüdyoda Sebastian Shaw'la yani yüzünü gösterdiği sahnede Darth Vader'ın Sebastian Shaw'la bir çekim yapılıyor. Bundan haberi yok. David Prowse'un yine galada kendi yüzü yerine bir başka oyuncunun yüzünü görüyor. Bu nedenle Lucas filmle çok böyle yıldızları barışık değil çok fazla problemler yaşıyor. Daha sonra işte bazı alacaklarının kaldığını söylüyor ve o nedenle de Star Wars etkinliklerine alınmamaya başlıyor. 2010 yılından sonra kendisiyle ilgili kendisine yapılan haksızlıklarla ilgili küçük belgeselcikler var ama bunlar tabi objektif değil genelde subjektif. Her şeye rağmen fanların onu sevdiği kadar o da fanları sevip değer verdi. Türkiye'ye de gelmişti ve ondan imza alan şanslı kişilerden biriyim ben de. Bende de imzalı bir Dert Vader çizgi romanı var David Proves imzalı. O nedenle toprağa bol olsun diyelim. Yani şanssız bir kariyer aslında kendisi için. Ve Lucas filmle de ve George Lucas'la da tabii ki bir türlü yıldızının barışmaması kendisi için üzücü oldu. Bir başka kaybımız da bu hafta Mad Max filmlerinin en kötü karakterlerinden biri olan ilk seri Mad Max filmlerinde toz katırı sonradan çekilen Mad Max filminde de Immortan Joy'u canlandıran müthiş oyuncu Hugh Keays-Brun 73 yaşında e, vefat etti. Onun da toprağa bol olsun. O da üzücü bir kayıp sinema dünyası açısından. Bu üzücü haberlerle hafta sonuna merhaba diyoruz ama sonrasında tabii ki ilginç haberlerimiz mevcut. Aynı zamanda Star Wars haberlerimiz de olacak bu hafta yine. Artık yavaş yavaş da yılbaşına yaklaşıyoruz. Pandemi aldı başını gidiyor. O bizim bütün hani kötü senaryolarımızdan da daha kötü bir hale gelerek devam ediyor. Kendinize dikkat edin demeyi artık bırakalı çok oldu hayatta kalmaya artık çalışıyoruz. Bu anlamda tabii sinema, kültür, sanat dünyasında da bu pandeminin gidişatına göre farklılıklar, değişiklikler yaşanılıyor ki bunlardan ben size sık sık söz ediyorum yaklaşık 6 aydır. Artık iyice ayyuka çıkan bir durum oldu. O da bütün Warner Bros filmlerinin neredeyse önümüzdeki dönem vizyona girecek. Aynı anda HBO Max'te gösterilecek olması. ilginç. Sembolik olarak sinemalarda gösterime girecek birçok film bir hafta ya da iki hafta süreyle bunlar içinde Türk yani Ocak'tan sonra olmak kaydıyla Türkiye sinemaları da var. Ama genel olarak hepsi hemen ya aynı anda ya da sonraki iki hafta içinde HBO Max'te izlenir hale gelmiş olacak bu filmler. Bunlardan söz edecek olursak Mortal Kombat 15 Ocak'ta Tom ve Jerry sizlere söz ediyordum 5 Mart'ta Godzilla ve Kong 21 Mayıs'ta The Conjuring 3 4 Haziran'da beklediğimiz filmlerden biri In The Heights 18 Haziran Suicide Squad 6 Ağustos'ta Dune tabi en çok beklediğimiz filmlerden biriydi neredeyse bir yıl ertelendi zaten o da 1 Ekim'de gösterime girecek. Elvis 5 Kasım'da Matrix 4'te önümüzdeki yıl bu zamanlarda yani 22 Aralık'ta gösterime girecek. Bu filmlerden en önemlisi Wonder Woman 1984 ise 2 saat 31 dakikalık süresiyle 26 Aralık'tan itibaren pardon 25 Aralık'tan itibaren HBO Max üzerinde yayınlanacak. Aynı zamanda İngiltere'de ve bazı ülkelerde sinemalarda da gösterilecek Wonder Woman. Türkiye için de Ocak sonrası için bir vizyon tarihi var. Ama HBO Max üzerinde de aynı anda yayınlanacağı gibi HBO Max üzerinde 4K Ultra HD HDR10 Dolby Vision ve Dolby Atmos teknolojilerine sahip bir video olarak ilk kez yayınlanacak. Yani bu kadar seçeneği olan bir video olarak bir online platformda ilk kez yayınlanacak bir film olacak Wonder Woman 1984. Özetle artık o hani pandeminin ortalarında aslında söylemeye başladığımız Tenet'le özellikle dile getirmeye çalıştığım benim. Yani bırakın bu inadı, kendinize bir online platform bulun bulun bulun. <laughs> online bir platform bulun ve hani onun üzerinde yayınlayın bu filmleri. Çünkü sinema sektörü artık tamamen şekil değiştiriyor. Kapanan işte bağımsız sinemalar, zincir sinemalar batma noktasına geldi. İnsanlar evden çıkamıyor. Bırakın evden çıkmayı, sokağa ekmek almaya çıkamıyor. Yani sokağa çıkma yasakları var. Yani ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Tabii ki ekmek almaya çıkıyoruz ama yani durum kötü. Sinema anormal bir lüks bu pandemi sürecinde. E, virüse yakalanmamak için ilk önlem ne deseniz hani sinemaya ve AVM'ye gitmemek olur deriz hepimiz değil mi? O nedenle bu şekil değiştiren sektörde artık bambaşka bir şey. Ben bu olaya yani HBO Max bir Türkiye'de yok. Nasıl seyredeceğiz bu filmleri belli değil. Bir yolunu bulacağız izlemenin ama e, ben yani sinemada dediğim bilet parasını ödemeye razıyım evimde oturup seyretmeye her zaman söylüyorum sinemalarda durum bu elveda sinemalar işte IMAX bu arada Tenet'i de seyrettim Ya yani onu da yeri gelmişken söyleyeyim onun için özel bir video çekmeyeceğim karmaşık bir film olmuş Nolan'ın en iyi filmi değil orası net biraz hikayeyi karmaşık ve yüzeysel anlattığını düşünüyorum ama işte IMAX'te izlemezseniz ölürsünüz sinema tarihine yeni bir bakış açısı işte yeni bir şey getiriyor, bir kilometre taşı falan diyebileceğimiz bir film olmamış. Yani iyi film, güzel film, iyi bir Nolan filmi ama Nolan'ın en iyi filmi değil bence de. Doug Liman'ın yönettiği Steven Knight'ın kalemi aldığı Anne Hathaway severiz, Ben Stiller severiz, Ben Kingsley severiz ve of Oforlu onu da severiz, hepsini seviyoruz. Romantik komedi soygun filmi Lockdown'ın haklarını da bilin bakalım kim almış. Netflix mi? Hayır. Amazon Prime mi? Hayır. Blue TV mi? Hayır. <laughs> HBO Max. Disney Plus ile HBO Max aldı başına gidiyor olacak. HBO Max'in bu filmleri zaten biliyorsunuz Zack Snyder'ın işte Justice League versiyonu falan da geliyor. Yani kopup gidecek herifler ya. Yıllarca dizilerden kazandığı paraları HBO süper bir yatırımla yani bu filmleri sonuçta para ödüyor. Kendi topraklarımıza dönecek olursak sevgili arkadaşlar, Bergen şarkıcı, Bergen'i tanıyanlarınız var mıdır bilmiyorum ama benim çocukluğumun böyle ikonik figürlerinden biriydi. Gerek hayat hikayesi gerek, gerekse söylediği şarkılarla gerçekten birçok insanın gönlünde tat kurmuş bir karakterdi. Şarkılarıyla ve acılarla dolu hayatıyla 80'lerin önemli figürlerinden Bergen'in filmi, çekiliyormuş. 1989 yılında hayatını kaybetmişti. 3 yıldır hazırlıklar sürüyormuş ve bunlar tamamlanmış ve bu film çekilmeye başlanacakmış. Ancak tabii filmi kim çekecek onu bilmiyorum. <laughs> Ayla ve Naim'in yapımcısından mı? <laughs> yine. Muhtemelen de öyle olabilir kadrosunda Benedict Cumberbatch. Benedict Cumberbatch her yere de yetişti bu pandemi döneminde ilginçtir. Ve Claire Foy'un yer aldığı The Electrical Life of Louis Wayne filminden de yeni bir görsel paylaşılmış. Tabii ki pazar sohbetinin de sizlerle paylaşıyor olması gerekiyor bu tip şeyleri. Gelelim Star Wars haberlerimize. Bakalım ne varmış. Geçtiğimiz hafta Mandalorian'da Magistrate rolüyle yani hakim rolüyle gördüğümüz karakter Rin den son sağ kalanlardan biri olduğu açıklanmış. Hani meraklılarına duyurulur. Rosario Dawson'da George Lucas'ın kendi çekimleri boyunca yani Ahsoka Tano'nun çekimleri boyunca sette olduğunu ve hem, kendi hayallerinin Filoni ile birlikte Filoni ve Lucas'ın sette hayallerinin nasıl gerçek canlı bir halde gerçekleştiğini izlediklerini söylemiş. Bu şunu da doğruluyor. Her zaman söylüyorum işte artık epio oldu. Lucas anlaşıldı ki John Favreau ve Filoni baya böyle kankalar. Lucas zaten Mandalorian setinden çıkmıyor. Mandalorian'ın bu kadar güzel olmasında Lucas'ın fikirlerinin çok etkili olduğunu artık daha da ciddi bir şekilde düşünüyorum. Net yani. Hayırlısı. İnşallah böyle daha etkili ve yetkili bir pozisyonda da takılır. Tam olarak Lucas'a biçtiğim, e, hayalimde kurduğum pozisyon aslında bu. Babaya danışıyorlar. Abi şurasını şöyle yapıyoruz. Nasıl sence? Güzel mi? Gel bir bak. İki dakika sette dur falan. Bu. Bunu birazcık yaptığı işte Mandalorian'ı görüyoruz. Bu bölüm çok kısaydı. <laughs> Ama yine etkiliydi biraz biraz dolgu bir bölüm gibiydi neyse aynı zamanda Dave Filoni ve e, Rosario Dawson çok zor bir e, challenge olmasına rağmen yani hayata geçirmenin çok zor olduğunu belirtmelerine rağmen bir asokanın yani Ahsoka Tano dizisiyle de ilgili olaylara açız demişler yani hani challenge accepted diyor yani Olabilir çünkü yani çok sevildi bir şekilde. Sevmeyen de oldu ama. Bu arada Mandalorian'ın son bölümü, hep Mandalorian haberi var tabi. Mandalorian'ın son bölümünde ortaya çıkan bu Tron mevzu, Büyük Amiral Tron meselesinde de Tron'un yaratıcısı Timothy Zahn biliyorsunuz bir yazar. Kendisi ilk kendi kitaplarında ortaya çıkmıştı bu karakter. Bana hiç sorulmadı bu çemberin içinde değilim demiş. Tabi Star Wars'la alakalı çok popüler olduğu için zaman zaman işte Finn gibi adamlar, John Boyega gibi adamlar. Timothy Zahn tabi soru soruldu diye cevap vermiştir büyük ihtimalle ki konuyla ilgisi yok. Yani e, kendi üstlerine vazife olmayan açıklamalarda bulunuyorlar. Yani Gem Amer, Büyük Amiral Tron'un Mandalorian dizisinde kullanılması için kendisinden icazet alınmayacak. Mal Lucas'ın çünkü zaten. Yani ne, o da dediğim gibi o da beni koyma ben bana sormadılar falan dememiştir. Yani büyük ihtimalle demiş, yani sormuşlardı size bir şey sordular mı adam demiş ki ben yokum o işin içinde. Obi-Wan Kenobi ile ilgili geçen gün bir tane kanalda şey vardı. Aa, bir şey düştü. Işıklar düştü. os Biz devam edelim bozuntuya vermeden. Obi-Wan'la ilgili Obi-Wan Kenobi fragmanını yorumlar mısın falan diye bir arkadaş yani mesaj atmıştı. Yani Obi-Wan Kenobi fragmanı yok arkadaşlar. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın. Pazar sohbetinde gördüğünüz her şeye inanın. Ki inanması muallakta olan şeyleri de söylüyorum ben yani. Yani abuk subuk görseller, videolar falan geziyor. Alakası yok. Dizi daha çekime başlamadı. Aha buyur haberi burada. Bu Ocak ayı içinde artık net olarak çekimlere başlanması bekleniyormuş. O Vivant Kenobi dizisiyle ilgili yani. Nerede fragman abi? Star Wars haberlerimiz burada sona eriyor. Bir grup liseli genç kızın bindikleri uçağın düşmesiyle birlikte sız bir adada mahsur kalmasını konu alan yeni dizi The Wilds'dan karakter posterleri yayınlanmış. 11 Aralıktan itibaren yani haftaya Amazon Prime Video üzerinde izleyiciye ulaşacakmış. Bu dizi ilginç olabilir. Böyle survival kafalar güzel olabiliyor. Noah Harvey de büyük biliyorsunuz televizyon yapımcısı. Birçok esere eserde imzası var. Hala ara sıra Alien'la ilgili yani Alien evreniyle ilgili bir televizyon dizisi gerçekleştirmekle ilgili sohbetler ettiklerini ancak bunun yani daha yoruma açık olmadığını hani çok bir gelişme olmadığını söylüyor ama ara ara bunu hep konuşuyoruz diyor yani. Yani iyi bir Alien tabii dizisi de güzel olur yani. Şimdi bu kadar şimdi Mandalorian'a falan baktığın zaman ama evreni doğru yerden girip doğru yerden tutman gerekiyor. Yoksa olmuyor yani. Hele Alien'da aman diyeyim. Aman Predator'a hacamat ettiler Alien'a lütfen. Sizlere bir sürü yani birkaç aydır Bullet Train isimli bir e, filmden söz ediyordum. David Leitch yönetecekti. İnanılmaz bir kadrosu vardı. Brad Pitt, Joe King, Aaron Taylor, Michael Shannon gibi. Hani daha burada işte Lady Gaga en son eklenmişti. Daha bir sürü uzun ben okumuyorum. En son kadroya benim çok sevdiğim ve Westworld'da da tekrar keyifle izlediğim Hiroyuki Sanada da katılmış Japon oyuncu ve çekimler devam ediyormuş. Yani ne kadar sevdiğim adam varsa hepsi bir filme toplandı. Reese Witherspoon ve Apple işbirliği Surface dizisiyle de deza devam ediyormuş. Yani çok ağzım burnum kayıyor ama neden bilmiyorum idare edin. Witherspoon'un yapımcılığını üstlendiği dizinin başrolü aktris de The Morning Show dizisinde çalışan Google Mabata Raven olmuş. Gerilim türündeki dizinin çekimlerine de 2021'de başlanacakmış. Morning Show'un ikinci sezonu gelecek mi? Gelecek diye biliyoruz ama ben çok beğenmiştim. Çok iyi diziydi. Ee, kanalda videosu mevcut. Ha, bu arada ilginç bir haber. Ellen Page biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir açıklama yaptı. Bir mektup yayınladı. Kendisi trans bir birey olduğunu ve bundan sonra erkek olarak anılmak istediğini söyledi. İlginç tabii. Ee, ve adını da Elliot olarak değiştirdi. Ellen Page değil, Elliot Page denilecek bundan sonra kendisine. Ayrıca Umbrella Akademi'nin 3. sezonundaki rolüne de devam ettiği açıklanmış kendisinin. Hayırlısı tabii herkesin kendi hayatı ve kendi kararı. Ama ilginç bir karar oldu tabi. Hani şeyi falan boşa çıkardı bizim Last of Us'ı falan komple. Peki <laughs> Peter Dinklage işte kendisini Game of Thrones'tan artık kafamıza kazınmış rolüyle hatırlıyoruz. The Toxic Avenger reboot'unda başrol oynayacakmış. Film toksik atıklar sonucu deformasyona uğrayan bir karakterin ve toplumca dışlanan bir karakterin ilerleyen dönemlerde bir kahramana dönüşmesini konu alıyordu. Haberlerimiz de baya baya bir var. Kingsman filmlerinin yönetmeni Matthew Vaughn'da Entourage'ın yaratıcısı Doug Allen ve eski futbolcu Thierry Henry futbol temalı bir dizinin yapımcılığını üstleneceklermiş. Genç bir futbolcu ve yakın arkadaşlarına odaklanacak dizi Entourage benzeri bir yükseliş hikayesini anlatacakmış ki o işleri severiz. Futbolda zaten seviyoruz. Hani güzel bir şey olabilir. Gol diye filmler vardı. 2 üç tane çekildi galiba. İkisi de bayağı iyiydi. Ben o filmleri falan çok severim mesela. Böyle gaz filmleri iyidir. Böyle gaz bir dizi olursa neden olmasın diyorum. Ralph Finn, Carey Mulligan ve Lily James'li Netflix filmi The Dig de 29 Ocak 2021 tarihinde Netflix üzerinde yayında olacakmış arkadaşlar. The Dig dediğime bakmayın bu Lucas Games'in eski oyunu, efsane The Dick keşke yapılsa filmi dizisi de nerede işte. Değil tarihi bir drama İyi anlatıyor kafalar karışmasın. Aubrey Plaza'da Jason Statham'a eşlik etmek üzere Guy Ritchie'nin isimsiz filmi yeni aksiyon filminin kadrosuna dahil olmuş. Guy Ritchie deyince bir duruyoruz. Güzel olabilir. Jason Statham'ı severiz. Sıkıntı yok yani. <laughs> Şimdi haberlerimizin sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Biliyorsunuz sosyal medyayı hemen hepimiz kullanıyoruz. İlginçtir Discord kanalındaki kardeşlerimiz daha çok kullanmıyorlar. Orası bayağı genç bireylerin takıldığı bir yer ama e, Türkiye'de biliyorsunuz 7253 sayılı kanunda yapılan değişiklikler var ve günde erişimi 1 milyondan fazla olan platformlara temsilci atanması durumu vardı. Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, LinkedIn, TikTok, Dailymotion, Periscope falan bunları yapmadı. Dolayısıyla bunlara 10'ar milyonluk ilk ceza kesildi. İkinci ceza 30'ar milyonluk cezalarda kesildi. Bir sonraki süreçte yani bir sonraki adımda reklam verilemeyecek bu platformlara. Sonraki adımda da zaten bant kısıtlaması başlayacak. Yani erişemeyeceğiz yavaş yavaş gitgide erişemeyeceğiz. YouTube deyince tabii <laughs> yani yarın öbür gün bu programı izleme, izleyemeyebilirsiniz yani. Bunu yani bir bilgi olarak vereyim dedim. Yani bu ikinci şeyde ikinci cezayı da yediler. Netflix İstanbul'da ofis açma kararı aldı. 3 milyon üyenin üzerinde çünkü. Ama Netflix tabii bu diğer sosyal mecralar gibi bir platform değil. E, kendilerini zaten İstanbul'da yani normalde de çalışıyor. Ajanslarda çalışıyorlardı. Yani bu ne olacak bilmiyorum yani. Neyse bir şeyler diyeceğim derim falan diye not almıştım ama diyecek bir şey de bulamıyorum yani. Abi bütün dünya Twitter bilmem ne sorunu yok. Abi Bir tek bizde var. Bir tek bizde var Paypal sorunu. Bir tek bizde var Twitter sorunu. Bir tek bizde var YouTube sorunu. Zaten vergilendirmesi neyse. He, Disney Plus meselesi de çok soru geliyor. Abi işte Mandalorian'ı nereden izliyorsun? Bir Disney yok bilmem ne falan. Tabii ki telif hakları nedeniyle nereden izlediğimizi oturup açık, açık. anlatmıyoruz. Herkes nasıl izliyorsa biz de öyle izliyoruz. Yani Google'a yazıp aramak zor değil arkadaşlar. Yani hani bu, bu günde 15 soru falan geliyor. Abi nasıl izliyorsun? Disney Plus yok Türkiye'de. Ya abi ülkede sinemada yok ama filmde izliyoruz. Yani bir şekilde işte bulunuyor yani. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Legal yollarla alınabilen her şeyi legal yollarla zaten alıyorum. Disney Plus'ında geçen gün noktayla da konuştuk. Ben ona sordum artık yani. O çok yakından takip ediyor çünkü. Hani Türkiye'ye girişi ne oldu falan. Hep ondan alıyorum ben de haberleri. Onun görüşüne göre hiç lafı dolandırmayayım. 2021 sonu, 2022 başı gibi gözüküyor. eğer ekstra bir şey olmazsa. Çünkü işte bölge bölge açılıyor biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Ben de istiyorum Mandalorian çıkınca açıp televizyondan izleyeyim ama öyle olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Bütün platformlar için öyle. Türkiye'de Netflix bir çok büyümeden önce de Netflix üzerinde çıkan şeyler. Yine başka yerlerde izledim. Netflix çıktı geldi verdik parasını abone olduk. Amazon için aynı şekilde. Bak şimdi Expans geliyor bu ay. Oturup paşa paşa hiç kasmadan böyle ayağım ayak üstüne atıp izleyeceğim yani Amazon üyesiyim çünkü. Ya yani ben de istiyorum her şeyi legal kullanayım ama imkanlar al vermiyor. Dolayısıyla siz de başınızın çaresine bakacaksınız arkadaşlar. Neyse artık bakacağız yani bir şekilde. Hani Disney Plus'ın tabii bir an önce gelmesini oradaki ben Star Wars içeriklerini bilmem dizileri şunları bunları her şeyi evirip çevirip izlemek isterim. O günde 15 kere falan ama işte girmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu haftaki pazar sohbetimiz bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır sevgili arkadaşlar. Benden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine yeni bir pazar sohbetiyle sizlerle birlikte olacağım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.